Herkese merhaba. Bu aslında bir önceki izlediğiniz videonun devamı ama ben bunu ikinci part olarak yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi bazamın altını toplayacağım. Evet, çok feci durumda. Bunlar normalde vakumlu hurcun içindeydi ama annem falan kalmaya geldiği zaman mecbur vakumun içini açmıştım ve bunları çıkartmıştım ve vakum patlamıştı. O yüzden koyamadım. Ama yeni bir vakumlu hurç aldım. Keşke bir tane daha alsaydım. Neyse, geçen gün de buradan yazdıklarımı çıkarttım. O yüzden burası böyle dağınık duruyor. Şurada kullanmadığımız havlular falan var. Şimdi onları da alacağım aslında, banyo dolabına koyacağım. Yine kalsın orada, misafirimiz falan geldiğinde kullanır. Şimdi burayı güzelce toplayacağız ve bu dolabımın üstünde de birkaç ürün var. Dolabın üstündekileri de buraya koymayı düşünüyorum ve daha sonra şurada benim halılarım var arkadaşlar. Bunlar kullanmadığım halılar, yani yedek olarak kalsın diye burada tutuyorum. Belki yazın oraya giderken eğer arabamızla gidersek bu halıları oradaki evimize götürmeyi düşünüyorum. Şimdilik bunları güzelce poşetleyeceğim. Büyük çöp poşetleri var bende, ekstra büyükler. Onlara koyup dolabın üstüne koymayı düşünüyorum. Buraya da ütü masası ve elektrik süpürgemi koyacağım. Burası benim yatak odam, küçük biliyorsunuz ki dolaptan dolayı bu kapı tam açılmıyor ve burada böyle bir boşluk duruyor. O yüzden ütü masası ve süpürge buraya olur diye düşünüyorum. Benim odamdan da kalkmış olur. Şimdi burayı yapalım. Daha sonra şu halımı da hemen makineye atacağım. Bayağıdır yıkamıyorum. O zaman başlayalım. Daha sonra nevresimleri değiştireceğiz. Gerçi daha yeni oluyor değiştireli. Yani bir hafta olmamıştır ama yeni nevresim sermek istiyorum. Ben şimdi tripodumu getireyim, size şarja takayım ve burayı temizlemeye başlayalım. Çok uzun bir video olmaz. İlk başta şuradan başlamak istiyorum. Aman yamuk durmayın. <laughs> İlk başta şuradan başlamak istiyorum. Şimdi burada bu şöyle küçük bir el valiziydi. Bunun içine yine koyacaklarım var. Şu banyo paspasını mesela şu anlık kullanmıyorum. Farklı bir paspas kullanıyorum. Bunu yıkayıp buraya koymuştum. Bir ayırayım. İşte burada fazla çerçeveler falan var. Burada her şey var. <laughs> Mutfağı boyarken aldığım tabak. Birkaç tane nevresim. Yine burada da kullanmadığım nevresimler var. Bunlar da dediğim gibi oradaki eve gidecek. Hatta onları da şimdi ayırıp cumartesi günü annemlere götürebilirim. Nereye koyayım bunu? Şuraya koyayım. Bu masa örtüm buradaymış aslında. Bunu çıkarayım. Yıkansın. Bayağı burada bir şeyler var ya. Bu yazlık yorganım. Şu anlık buna geçmeye gerek yok. Bir adet telefon. <laughs> Yok yok. Bunun içi ıvır zıvırla dolu. Şarj aletleri, Mert'in bana yazdığı notlar vesaire. Bu da temizlenecek. Burada artan boyalarım var. Yine lazım olur diye bekletiyorum. Tezgahımı bir kat boyamayı düşünüyorum hatta. Yine burada şarj aletleri, bant falan. Vallahi buralar dolu. Bir adet telefon daha. <laughs> Bunlar yazın kullandığımız havlular tatilde. Bu neymiş?
O kadar çok saçma sapan şey var ki ben de bilmiyorum ki. Bir tane mesela zincir çıktı. Benim bu bazamın altı çok dağılıyor ya. Gerçekten aşırı dağılıyor ve vakumlu hurç almam lazım. Bir tane hesap kartı çıktı. Bakın Mert bunu arıyordu. Gitti yenisini. Buraya niye şey yaptıysa. Bu ne? Bilmiyorum, çok ayrıntılı şekilde sizlere çeksem mi? Çok uzun olur mu da? Bakacağız artık. Babam şu karton çantalardan istiyordu. Ona götüreyim onu da. Neymiş? O kadar çok bilmediğim şey var ki Mert'in kutuları falan da var böyle. Şunu asayım. Bir tane laptop çantası. Poşet. Poşet. Bir tane laptop. <laughs> Bunu ayırayım. Bunu vereceğiz. Mert'in spor çantası. Şöyle bir... Bunu berjerlerim için almıştım. Şöyle gri bir örtü. Bunu ne yapacağım bilmiyorum ya. Biraz büyük olsa aslında şeyin üstüne kullanırım. Bu da plaj çantam. Burada bir tane vakumlu hurcum var ama bu sağlam mı acaba? Şunlara düzgün bir şey koymak istiyorum. Kanalımda videosu vardı çeyizlerimi veriyorum diye. Bunlar sadece benim elimde kalanlar arkadaşlar. Şöyle küçük bir hurç alıp bunları elimin altına koymak istiyorum aslında. Mum. Mert'in vesikalı. <laughs> Her şey çıkabilir buradan. Her şey. İşte burada da bir tane daha şey var. Dedim benim ekstradan iki tane daha var. Bornoz seti. Burada da var. Bunu hiç kullanmadım. Daha sabunu bile duruyor her şey içinde. Mert de ben de pek bornoz kullanmayı sevmiyoruz. Çok tozlanmış, onu sileyim. Burada artan duvar kağıtlarımız var. Şöyle. Yine burada da var. Daha hiç açılmamış. Ben bir su ayarlayayım şuraya da bir sileyim. Ondan sonra yerleştireyim. Çünkü bayağı tozlanmış. O kadar küçük ki yani burada çekim yapmam aşırı aşırı zor. Şimdi ben suyumu hazırladım. İçine beyaz sirke ve fairy koydum biraz. Şimdi bir tarafını sildim. Hemen yine bu bornozu arkadaşlar bu tarafa koyacağım.
O kadar çok havlu var ki sığmıyor. Sonracığıma efendim. Orada nevresim takımları var. Umarım şu vakum patlak değildir de iş görür. Şu nevresimleri de ayıracağız en son. Şimdi bakalım burada ne var ne yok. Her taraftan çöp çıkıyor ya. Bu da oraya gitsin. Kullanmıyorum çünkü. Bunun şeyi bozulmuş galiba arkadaşlar. Vakumu. Deneyeceğim bir. Bu arada bu bebek battaniyesini ben ördüm. Bakın. Bunu şiş ve tığ değil arkadaşlar. Parmaklarınızla örüyorsunuz. Bu şekilde ilk denememde. Birkaç hatalarım vardır illaki ama o kadar güzel yumoş yumoş ki size anlatamam. Bunu çok seviyorum. O yüzden hatıra olarak saklıyorum. Burada da işte böyle patikler var. Çetik diyoruz biz. Çetiklerim var. Birkaç tane. Bıraktım kendime tabii ki de. O kadar çok vardı ki arkadaşlar. Benim anneannem çünkü yapıyor bunları. Doluydu dolu. Burada yılbaşı ile ilgili süsler var. Yılbaşı ağacım vardı ama attım çöpe yer bulamayınca. Sadece süsleri kaldı. Birkaç yatak örtüsü var. Benim kullanmayacağım tarzda. Ama annem bıraktı tabii ki de. Bakın. Çok güzel değiller mi? Şöyle. Hep anneannemin el emeği. Burada bebeklik battaniye falan var. İşte. Şu tarz yatak örtüleri var. Annem bunları Trabzon'da yaptırmıştı. Burada böyle bebek ayakkabıları var. Ben bunu ta Mert'le ilk evlendiğim zamanlarda almıştım. Defacto'dan 10 liraydı bu. <laughs> Bilmiyorum, çok hoşuma gitti, aldım. Bu da ne kadarmış? Bu da 10 liraymış. Baksanıza ama çok tatlı. Öyle beğenip almıştım. Saklıyorum şimdi de. Burada da takı kurdelemiz var. Normalde ben bunu almamıştım. Ben kendime almıştım ama Mert'in halası sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Sağ olsun bize bunu yapmıştı. Bunu kullanmıştık. İşte birinde Mert yazıyor. Bunda da Gizem yazıyor. Birkaç tane çember göstereyim. Bunlar galiba farklı ama şal olarak mı geçiyor bilmiyorum. Ama çok güzel kumaşları falan. Şöyle uçlarını da göstereyim. Ben pek anlamam böyle şeylerden de. Bir tanesini yaptım. Şu ağzını iyice kapatacağım. Sonra süpürgeyle vakumlayacağım.
Bakın kağıt gibi oldu arkadaşlar şu anda. Bu vakumlu hurçlar gerçekten bayağı işe yarıyor. Biraz da uzun vadeli kullanımda iyi olsa mükemmel olacak. Gösteriyorum. Vakumladıktan sonra ne kadar küçüldüğünü anlayın. Bakın. Kocaman. Şimdi vakumlayacağım. Ve vakumladım. Bakın. İncecik kağıt gibi kaldı. Bitti. 3 tane küçük halımı da buraya koydum. 2 tane biraz büyük var. Onu da dolabın üstüne koyacağım. Bu kahve makinesini falan buraya koydum. Bu yorganı zaten bir iki ay sonra kullanacağımız için vakumlamadım. Bunlar vakumlu. Burada da böyle ıvır zıvır. Bence gayet iyi oldu. Şu an en azından ne nerede hemen bulabilirim, görebilirim.